Yaş alıyoruz, yaşlanıyoruz. Eskiden elli altmış yaşındaki bir insan çok yaşlıydı. Şu anda elli altmış yaşındaki insanlara orta yaşlı diyoruz. yetmiş beş yaşından sonra insanlara yaşlı diyoruz. Yaşlılığın tanımı tamamen değişti. yüz yaşına kadar yaşayan blue zone'lar var artık. Ve insanlar yediklerini, içtiklerini, hayat şeklini değiştirerek bu şekilde uzun ömürlü olabiliyorlar. Hatta bir dönem acaba yaşlanmayı ne sağlıyor diye bilimsel çalışmalar yapılmaya başlandığı dönemdi ki bu dönem ve gördüler ki bizim telomerlerimizin kısalmasıyla yaşlılık başlıyor. O zaman bu telomerleri uzatırsak acaba biz daha mı az yaşlanırız? Telomerler nasıl uzuyor, neden uzuyor, neden kısalıyor? Bunlar çalışılmaya başlandı. Bir dönem yaşanan bölgelerle mi ilişkili yaşlanıyoruz ve hasta oluyoruz? Bunları araştırmaya başladık. İşte bu blue zone dediğimiz bölgelere gittiler, baktılar. İnsanlar aslında sağlıklı besleniyorlar, çok hareket ediyorlar ve en önemlisi sosyalleşiyorlar. Sosyalliği hiç bırakmıyorlar. Sosyalliği hiç bırakmadıkları için de mutlu, mesut, keyifli bir şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar.